Şirkten beri olmak İslam'a girmek için şarttır. Yani bir insan şirkten teberri etmediği müddetçe bir insanın İslam dinine girmesi mümkün değildir. Allah azze ve celle ayet-i kerimede ne diyordu? Bizimle müşrikler arasında kardeşlik bağının oluşabilmesi için. Rabbimiz diyordu ki فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَاِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Şirkten tevbe eder, namazı kılar, zekatı da verirlerse sizin dinde kardeşlerinizdirler. Bir insan şirkten teberri edip şirkten tevbe etmediği müddetçe İslam dinine girmez. Şimdi burada soru şu. Ben ne yaptığım takdirde şirkten teberri etmiş ve şirke tövbe etmiş olacağım? Mesela örnek veriyorum. Gittik bir tane bankaya, bankacı çalışıyor bankada. Gittik dedi ki kardeş faiz haramdır. O da yani faiz haramdır diyoruz biz ona. O da bize diyor ki misal vallahi kardeş diyor Allah bizi affetsin zaten ben de tövbe ediyorum ama bir taraftan da faizli işlem yapıyor. Şimdi bu adam Allah bizi affetsin ben de Allah'a tövbe ediyorum demekle bu adam faizden tövbe etmiş olur mu? Olmaz. Veya zina yapan bir vatandaşa geldiniz, zinanın üzerinde dediniz ki ey falan Allah'tan kork. Allah zinayı bütün şeriatlarda haram kıldı dediniz. Zinaya devam ederken bir taraftan da dedi ki vallahi ne yapalım ammu şeyh, Allah da bizi affetsin, Allah günahlarımızı bağışlasın. Ben de zaten Rabbime tövbe ediyorum. Estağfirullah ve etubu ileyh dedi mesela. Bu adam Allah'a tövbe etmiş olur mu kardeşler? Bu adam Allah'a tövbe etmiş olmaz. Ha. Demek ki sen herhangi bir konuda ben bundan tövbe ettim demekle, ben bundan beri oldum demekle ondan beri olmuş olmazsın. Zinadan teberri etmenin, faizden teberri etmenin şeyi nedir? Onu terk etmendir. Yani Allah azze ve celle tövbenin şartını senin o ameli terk etmen olaraktan belirlemiştir. Hakeza şirk de böyledir. Sen ben şirkten tövbe ettim, ben şirkten beri oldum demekle müşriklikten kurtulamazsın. İslam şirkten nasıl kurtulunacağını bize zaten öğretmiştir. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan salih bir amel isteyen sahabeye bunu anlatmıştım zaten hatırlıyorsanız. Peygamber aleyhissalatu vesselam ne dedi? Dedi ki her gece yattığın zaman Kafirun suresini oku. Kafirun suresini okuyarak yat. Niye? فَاِنَّهَا بَرَاءَةٌ مِنَ الشِّرْكِ. Çünkü o şirkten beri olmadır. Yani bu surenin içeriğini okuyan insan şirkten beri olmuştur. Peki bu surenin içeriği neydi kardeşler? Bu surenin içeriği bir. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. Önce onların kafir olduğuna itikad etmektir. Senin şirkten tövbe etmen, şirkten beri olabilmen için evvela müşriklerin kendilerinden onları tekfir edeceksin. Kul ya eyyuhel kafirun. Sonra la a'budu ma ta'budun. Sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem diyeceksiniz. Ne ile İslam dininden çıkmışlarsa veya ne ile şirklerine devam ediyorlarsa sen onların Allah'ın dışında taptıklarından beri olduğunu ifade edeceksin. Sonra La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum. Sonra onların ibadetlerinden de teberri edeceksin. Ben sizin ibadet ettiğiniz şekilde ibadet edecek değilim diyeceksin. Sonra lekum dinukum veliyedin. Onların bir din üzerine olduğuna itikad edeceksin. Ki geçen dersimizde şirkin din olduğuna dair 3 tane ayet zikretmiştim hatırlarsanız. Şirk bir dindir. Onların bir din üzerine olduğuna itikad edeceksiniz. Sonra kendinizin de farklı bir din üzere olduğuna itikad edeceksiniz. Bunların hepsini yerine getirdikten sonra siz şirkten beri olmuş ve Kafirun suresinin içeriğini yerine getirmiş olursunuz. Tamam. Ben müşriklerin yaptığının kötü olduğuna inanırım ama ben onlara müşrik diyemem. Ben Müslümanım. Ben tağutların kötü olduğuna inanıyorum, onlardan teberri ediyorum ama ben onların kafir olduğuna inanmıyorum. Ben Müslümanım. Ben onların yanlış yaptıklarına inanıyorum ama ben yaptıklarının hepsinin boşa gittiğini söyleyemem. Ben işte bu vatandaşlardan bir tanesini Mekkeli bir müşrikle kıyas edip senin dinin sana benim dinim bana diyemezsen sen kendin İslam milletinden olamazsın. Çünkü sen şirkten tövbe ettim, şirkten teberri ettim, tağutu reddettim. Laf ile peynir gemisi yürümüş olsaydı yeryüzünün hepsi Müslüman olmuş olurdu. Eğer lafla ben Müslümanım demekle veya ben Allah'a teslim oldum demekle insanlar Müslüman olmuş olsalardı yeryüzünün hepsi Müslüman olmuş olurdu. Oysa Allah ne diyor? قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِ. O müşriklere de ki şöyle bir yeryüzünde gezin bakalım. Geçmiş milletlerin arasında dolaşın bakalım. Bakın sizden öncekilerin akıbeti neydi? كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُشْرِكِينَ. Onların çoğu müşrikti diyor Allah azze ve Celle. Niye insanların çoğu müşriktir? Çünkü laf ile Müslümanlık olmuyor. Ben Müslümanım demekle siz İslam dinine girmiş veyahut da şirkten tövbe etmiş olmuyorsunuz. Onun için kardeşlerim, peygamberler gelmiş oldukları toplumlarda evvela Allah'ın dışında ibadet edilen liderlerin küfrüne hükmetmişlerdir. Ha, belki şu soruyu sorabilirsiniz. Lat'a niye peygamberimiz kafir demedi? Lat'a kafir dese ne olacak? Lat zaten bir taştır. Lat'ın kendisi bir şey ifade etmiyor. Ama Lat'ı toplumun önüne koyanlara Peygamber aleyhissalatu vesselam kafir dedi. Eğer senin Allah'ın dışında ibadet ettiğin tağut, canlı kanlı bir varlıksa bunun küfrüne itikad etmek İslam'ın asıllarındandır. Eğer senin ibadet etmiş olduğun tağut, para, kabir, demokrasi gibi soyut kavramlarsa eğer sen zaten buna kafir de desen, kafir demesen de bir şey değişmeyeceği için peygamberler bunların küfrüne hükmetmemiştir. Ama beşer olaraktan tağut olanların her bir tanesine peygamberler muayyen olaraktan bunların küfrüne hükmetmişlerdir kardeşler. Beşincisi ise onlara düşmanlık etmektir. Yani kalpte olan buğzun dışarıya yansıması ve onlara düşmanca muamele etmektir. Çünkü İbrahim Aleyhisselam kavmine geldiğinde ne dedi? اَفَرَأَيْتُمْ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ Siz Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizi gördünüz mü? Entum ve âbâukumul akdamun. Sizler ve sizden önceki babalarınızın Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizi gördünüz mü? فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي اِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Onlar hepsi benim düşmanımdır. Alemlerin Rabbi olan Allah müstesna. Niye? Çünkü müşrikler hem Allah'a ibadet ediyorlar, hem Allah'ın dışında varlıklara ibadet ediyorlar. İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Bütün onların Allah'ın dışında ibadet ettiklerinden beri oldu. Onlar benim düşmanlarımdır dedi. Düşmanlığını ilan etti. Fakat arada bir taptığınız Allah'a gelince o benim tek dostum odur dedi. Onun için kardeşlerim, Allah'ın dışında ibadet edilen tağutlara düşmanlık etmek de tağutlara küfretmenin sıfatlarındandır. O zaman tağutlara yapılan ibadeti batıl gördüğümüzde, onları terk ettiğimizde, onlara kalben buğz ettiğimizde, onlara dışımızdan düşmanlık yaptığımızda, onları ve onlara Allah'ın dışında kulluk yapan kullarını, bunların küfrüne itikad etmiş olduğumuz zaman kardeşlerim, biz tağuta küfretmiş ve tağuttan teberri etmiş oluruz.